Türkiye ile Tacikistan arasındaki ekonomik ilişkilerimiz gelişiyor. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi içeride bir milyar dolarlık bir hedef konuldu e, devlet başkanlarımız tarafından. E, iki bin yirmi yılı itibariyle de üç yüz yirmi üç milyon dolar seviyesine şu anda ulaşmış bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Tacikistan Cumhurbaşkanı Sayın İmam Ali, İmam Ali Rahman'ın e, samimi ilişkileri bizim e, kurumlar arasındaki ilişkileri de inşallah güçlendirecektir. E, bu tip dönemler iki devlet başkanının e, bu yakın ilişkisinin olduğu dönemler kurumların da aslına bakarsanız güçlü ilişkiler kurması için büyük fırsatlar doğuruyor. Tabii e, sizler on birinci dönem K E K Karma Ekonomik Toplantı'da bizleri e, Duşanbe'de misafir ettiniz. E, çok e, memnun ayrıldık oradan. Misafirperverliğiniz için teşekkür ediyoruz. Oradaki toplantıda e, KOSGEB'le e, bizim muhatabımız olan Devlet Yatırımları ve Kamu Mülkiyeti İdaresi Komitesi arasında bir mutabakat zaptı imzalandı. Bu zapıt aslında bugünkü görüşmemizin de temel, e, temelini oluşturuyor. Bu mutabakat zaptı çerçevesinde başkanlığımızla Devlet Yatırımları ve Kamu Mülkiyeti İdaresi Komitesi arasında e, karşılıklı bilgi ve tecrübe paylaşımı olacak. Biz bunu hızlı bir şekilde bir eylem planına dönüştürüp bir takvim oluşturmak istiyoruz. Taslak planımızı zannediyorum arkadaşlar ilettiler, görüştünüz. Burada takvimi de e, her türlü esnekliğe açık olduğumuzu ifade etmek istiyorum. E, bu takvim çerçevesinde aslına bakarsanız sizin de e, bildiğiniz gibi bir fon oluşturulması da bu çerçevede önemli bir unsur. E, İnşallah sadece e, bir mutabakat zaptında kalmıyor ama eyleme dönüşen bir e, aksiyon planı istiyoruz biz. Türk-Tacik Yatırım Fonu'nun da bir an önce kur-, kurulup e, iki ülke arasındaki ilişkilerin daha hızlı ve daha güçlü olması için de biz e, e, irademizi ortaya koymak istiyoruz bu toplantı vesilesiyle. Bu eylem planının e, draftında e, mutabakat sağlandıktan sonra da hızlı bir şekilde diğer aksiyonları almak istiyoruz.
Tabii ki sizin de kaydettiğiniz gibi önemli olan bizim tarafımız için bu bir yol çizelgesi, yani bir harita çizelmemiz ve yol tutmamız konusunda. Ve çok önemli bir konuya da değindiniz. Türkiye Tacikistan arasında bir B iki B yapılması, tecrübe alışverişinde ve Bilgi yani e, uzman e, uzmanları gönderilmesi konusunda e, yatırımcıların gözlerini açacak ve daha da kolaylık e, sağlayacaktır. E, tabii ki bu beş ay içerisinde benim çalıştığım zamanda şu ana kadar e, böyle tecrübe paylaşımında bu konusunda e, şu ana kadar dört dört tane yüz yüze bir toplantımız gerçekleşti. Aynı zamanda sektörel olarak dokuz tane online webinarlar yapıldı. K E C toplantısının çerçevesinde siz de sizin de olduğunuz zaman gördüğünüz gibi B iki B bir toplantı gerçekleştirildi orada. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.